Evet sevgili izleyenler, Uluslararası Doğu Ödül Töreni'ndeyiz. Yıldızlar Geçidi'nde Kırmızı Halı'da röportajlarımıza tam hızımızla devam ediyoruz. Geceler geceler dedi, yaktı kavurdu ortalığı efendim. Adı gerçekten Türkiye'yi aştı. Dünyaca tek bir şarkıyla, tek bir eserle kendinden bahsettiren, çektiği kliple, yayınladığı kliple kendinden bahsettiren bir isim var yanımda. Fatih Bulut Beyefendi bu gecede kendisi ödüllere doymuyorsunuz efendim. Ödül yine aynı bu gecede ödül alacak kendisi. En iyi hit parçası neydi? Geceler Geceler artık. Hoş geldiniz Fatih Bey.
Ödüllü geceler.
Evet, Urfa'ya.
Hoş bulduk. Öncelikle bu geceyi, bu ödül gecesini hazırlayan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca sizin sunumunuzdan dolayı da gördükçe mutlu oluyorum.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Böyle hepimiz ezberledik efendim. Ezberlememek ne mümkün.
Tabii.
Strese girdiğimiz zaman öyle 3 kere 5 kere dinle kendine gel yani. Böyle havamız yerine geliyor geceler.
Özlenir de oldu yani. Yani sosyal medyada mesela sevenlerimiz o günleri özledik, o gecelerin ilk patladığı günleri özledik diyorlar bu pandemiden dolayı.
Evet, evet. Canlı performansımızı da özledik yalnız.
Aynen.
Sahne performansımızı da özledik.
Hep canlıyız biz, cap canlı.
Değil mi? Aynen.
Evet.
Evet, en iyi hit olarak evet gecelerle ödül alacaksınız.
Evet.
Önümüzdeki günlerde proje var mıdır? Yeni
Yeni eserimiz çıktı. Bugün de işte Sen Leyla Ben Mecnun olamadık.
var mı? Hı.
Bir ay oldu çıkalı.
Klibini çektiniz.
Şimdi 1 milyon oldu izlenim.
Evet. Evet.
Bugün de Mavi Mavi adlı eserimiz çıkacak.
Evet.
Tüm müzik platformlarında dilim yine dönmedi.
Evet, platformlarında efendim.
<laughs> Yakaladım. Orada işte.
Evet.
İzleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz.
Her yaptığınız şarkı zaten olay oluyor.
Aynen.
1 milyondan aşağı izlenmiyor. Tıklanmıyor.
Allah sevenlerin yokluğunu göstermesin.
Mütevazı olmayınız bu konuda da.
İtibardan da geri koymasın tabii. İtibar önemli.
Evet, tabii ki. Tabii ki. Peki Sayın Bulut, bu organizasyonda tek engel cehalettir sloganıyla böyle bir organizasyon yapıldı. Hepimiz Urfa'dayız. Birçok kişinin katılım sağladığı, ödül alacağı bir gecedeyiz. Neler söylersin bu sloganla ilgili cehalet?
Sizin de dediğiniz gibi en büyük özürlü cehalettir.
Evet.
Cehalettir.
Evet. Toplumda.
Ben bununla yani çocukları ve kadına şiddeti olarak aynen.
Bir sanatçı kimliğinizle, evet.
Yani olmaması gerçekten gerek yani. Kadına şiddete hayır diyoruz. Biliyorsunuz Sultan Süleyman adlı eserim vardı.
Evet.
Orada da zaten ben dünyaya hükmederim, o yar da bana hükmediyor.
Evet.
Dünyaya hükmeden Hükmedin ama bayanlara karşı da hüküm duyun yani.
Kadın hayattır diyoruz değil mi?
Kadının dediği olsun.
Çünkü niye? Çünkü hem evlisiniz, çocuklarınız var, bir baba olarak sonuçta eşiniz var.
Aynen. Aynen. Allah acılarını, yokluklarını vermesin.
Hem de tabii ki amin, amin diyelim. Hem de bir sanatçı kimliğinizde evet amin, amin diyorum.
Herkese de mutlu bir aile nasip etsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Kadına şiddete hayır.
Çünkü sizin gibi halka mal olmuş isimlerin verdikleri mesajlar çok değerli halka. O yüzden kadına şiddet, kadın hayattır diyoruz.
Neticede herkes yerini bilmeli yani. Ne olursa olsun saygı, sevgi çok önemli şey. Saygı ve sevgi çerçevesi içinde olursak her zaman başarıyı da buluruz.
Kadın baş tacıdır efendim diyoruz.
Başımızın tacı yok. Biz baş tacı olalım, kadınlar da o tacın incisi olsun.
Öyle mi olsun?
O da tacın üstünde ya.
Güzel, evet o da tacın üstünde.
Yaz.
Aynen, çok güzel, alkışlıyorum bu sözü.
Eyvallah başla.
Çok teşekkür ediyorum Fatih Bey. Sizi ödülünüzü almak üzere salona uğurluyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Hadi bakalım.